Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arabadan açıyorum. Kaan'ı kreşe bıraktım. Ee, buradaki te-, e, tripod düştü artık. Bozuldu. Yenisini aldık ama bunu da şu anda isteğime göre ayarlayamadım. O yüzden tam gözükmüyorum. Ee, Ka-, Kaan'ı kreşe bıraktım. Şimdi Onur'u almaya gidiyorum. Evde şu an kontrolüme gideceğiz tekrardan. Ee, geçen hafta gitmiştik ve bayağı değerlerim kötü çıkmıştı. Onun için tekrar bu hafta kontrol verdi. Ona gideceğiz. İyiydim ama biraz Kaan canımı sıktı. Ee, iki gündür hapşırıyor. Bugün de biraz hapşırması arttı sabah. Ee, destek vitamin vermeye çalışıyorum. Ama, e, içmek istemiyor ve canımı sıkıyor iyice. Beni gördüm. Al işte. Diyorum ya, yani buna alışamadım. Bu tripodu sevmedim. Bu da tutmuyor benim telefonumu ya. Ya, öf, bu arabanın da tutar dalı yok. Yamuk ya önü. Düzgün telefonda konmuyor. Dur ben size konuşacağım ya.
Nerede?
Bu göz. Bak.
Heh.
Göz, alın, yanak ve kol.
Kol gene kapattı
Gene
Evet, umrunda mı?
yüzünü. Ay.
Ay tabii.
hiç göstermiyor ya arkadaş.
Arkadaşlar biz hastaneden çıktık. Saatlerimiz on bir buçuk oldu ve açlıktan ölüyorum. Yani enerjim şu an eksilerde. Şuradan şöyle bir ağrı girmeye başladı bile. Hani siz sırf size konuşmak için açtım kamerayı. Beni çağırıyor. Orada yiyelim diyor. Alıp gidecektik. Ee, Onur'un motorunun farı mı bir şey bir şey olmuş ne? Oradaki lan ben buradan nasıl ineceğim? Anasını hörekesi ya. Bak şimdi. Bana orada yiyecektik. Şimdi çağırıyor gel burada yiyelim diye. Ne diyordum? Kemeraltı'na gidelim dedim. Motor, şey, Kaan'ın doğum günü için balon falan bakacaktık. Hem de bebiş için de hediyelik falan bakarım diye düşünmüştüm. Aslında iyi olurdu ama Onur'un motor işi çıkınca e, ona öncelik vermek istedi. Dediğim gibi on bir buçuk yeriz, motoru al falan derken Kaan'ı alma vakti gelir zaten. Aşırı acıktım.
Güncel durumumuz bu şekilde. Durumu gayet iyiymiş. İki hafta sonra tekrar çağırdı. Kan testi falan vereceğim. O şekilde güncelledim. Hadi yemek yiyelim artık.
Bu su daha yeni çıktı ha, sıcacık.
Sanayi tipi kahvaltımız. Çaylarımız da geliyor şimdi. Çok ses var ya.
Tahminlere göre ülkemiz
Herkese merhabalar. Ertesi günden sanırım. <laughs> Nerede kaldığımı bilmiyorum. Tripodu düzelttim. Bence güzel duruyor. Aslında bugün Kemeraltı'na gidecektim. Kaan'ın doğum günü için balon falan alacaktım. Ama erteledim haftaya. Çünkü Kaan haftaya tam güne dönebilir. Ee, tam günde yapmak daha e, benim için rahat olur. Hem bebiş için de bir şeyler bakacağım. Ee, şimdi Kaan'ı bıraktım. Şeye. O duba vardı orada, unuttum. Kreşe bıraktım. Şimdi ekmek alacağım. Sonra ilaçlarımı alacağım. Dün doktorun eksik yazdığı ilaçlar vardı. Onları alacağım. Ee, ve eve geçeceğim. Güzin gelecek. Beraber kahvaltı yapacağız. O da gece uyumamış. Ben de gece uyumadım. Daha doğrusu Kaan uyumadığı için uyumadım. Ee, biraz sabah canım sıkkındı. Ee, çünkü Kaan böyle biraz hapşırmaya başladı. Burnu tıkalı gibiydi. Yani hasta olacak gibi ama değil. Öyle söyleyeyim. Ve hani böyle bir şeyler vermeye çalışıyorum. Bağışıklığı en azından direnci yüksek olsun diye. Ama içmek istemiyor. Öyle olunca da ben sinirleniyorum. Sabah çok sinirliydim aslında. Ama sonra içti. <laughs> Gene hani ondan değil de e, şey A yüz bire girdim. Kendime çok güzel bir şey aldım. Biraz keyfim yerine geldi. Şimdi gideceğim. İlaçlarımı ve ekmeğimi alayım, eve gideyim. Kız neredeyse kapıya dayanacak o derece. <laughs> Çok bir şey değil zaten, menemen yapacağım. Kahvaltılıklarımız hazır. Bayağıdır da özledim. İzne çıktığımızdan beri görmüyorum kızı. Ondan önce de görmedim. Çünkü o hastaydı ve semineri vardı. Görüşememiştik. Öyle yani. <laughs> Diyorum ya, Kemeraltı'na gitsem çok güzel olurdu. Ee, hem bize de video çıkardı. Ama işte düşündüm şimdi iki saatte e, hem Kemeraltı'nı alelacele gezeceğim. Bu da bana çok şey olacaktı. Tam gün olursa rahat rahat gezeriz diye düşündüm. Aha Güzün beni arıyor. Durun.
Hello.
Böyle kaldırmak istedim ama bir an hamile olduğunu aklıma geldi. Aşağıdayken bunu hayal ettim. <laughs> Ama dedim ki sana hamile.
Özledim kız.
<laughs> Ben de çok özledim. Ne haber?
İyi, senden ne haber?
Ben de iyi.
Kaan'ı okuldan aldık. Uyudu. Uyandı ve huysuz. Güzin evine gitti. Ayağını mı vurdu? Ben size marketten aldıklarımı göstereceğim. Böyle enerji verdi bana markete girdim diye. Onları göstereyim. Ters ışıktayız ama biraz mutsuz kalktı. Ya böyle tatlıymış. Ha? Aa, toplu ara terlik aldım sana. Böyle bir tane kalmıştı. İndirimdeydi, yirmi yedi numara. Kaan'da terlik problemi var zaten, eksiği var. Bir tık büyük ama olsun. Bak bakayım. Bak bakayım. Sok ayağını. Bak. Suluk aldım böyle. Pipetsiz. Kaan bizim suluklardan içmeyi çok seviyor diye ona böyle ufak ebatlı düşünüyordum zaten. Orada da görünce aldım. Yani desenini çok Kaan'lık değil, dinozor var. Sağlıklı yaşa. O yüzden belki hoşuna gider diye aldım. Açalım mı?
Açıyor.
Aç bakalım.
Açıyor.
Aç. Çek çek. Ha?
Şu.
Suluk.
Açıyor.
Aç annem. Aç bakalım, beğeneceğim mi? Bak. Aa, pipetsiz.
O pipet nerede?
An pipetsiz anneciğim, bu annenin babanınki gibi suluk. Peki ben kendime ne aldım? Kendime dayanamadım. Bunu daha önce görmüştüm aslında ama ne gerek var Tuğçe demiştim ama bu sefer bir içim gitti. Bu arada apartmanda bir taşınma şeyi var. Asansör kuruluyor, onun sesi. Bu kadar da olmamalı. Şöyle bir suluk aldım kendime. Sanki evde hiç suluğum yokmuş gibi ama çok tatlı değil mi? Yaptım arkadaşlar. Tezgahımı görmeyin şimdi. Demin yemek koydum ocağa da. Kabak yemeği koydum ocağa. Yanına da makarna yapacağım. Ikea'ya geldik biz. Bu arada bir tane odadayız. Kaan burada oyuncaklara falan bakıyor. Biz de kuşlara bakacağız. Neredesin?
Burayı.
<laughs> Orada mısın? <laughs>
Uygun A V M.
<laughs> Aradığımızı bulduk ama aradığımız değilmiş. <laughs> Farklı.
Abi en güzel uygun A V M.
Farklı bir şeymiş. Neyse bir tane aldık şimdi de evde gösteririm onu. Bir de fırsat köşesine bakıp vın. Kaan bamban deyip duruyor. Patates deyip duruyor. Aa, termos mu çıkarmışlar?
Evet, ısı yalıtımlı termos dört beş yüz lira bak.
Oo. Şimdi hemen oraya da bakalım, belki bir şeyler vardır, sonra çıkalım.
Her
İçeride Kaan durmadı ama şimdi bir tren buldu, ona bakıyor. Efendim, efendim. Evet, tren.
iki bin yedi yüz lira bak.
Aa, tren. Aa, lavabo değil mi?
iki bin yedi yüz lira.
İnternetteki daha şey uygun.
Minimal lazım bize.
Dolaplar gelmiş. Bunlarda pek bir şey yok. Evet. Size yeni dolabın <laughs> önünden selamlayayım dedim. Hava o kadar kapalı ki ışık yaktım. Buranın ışığı da sarı. Buraya da aslında farklı bir ışık almıştı ama e, onu henüz takmadı. Şöyle yapsak daha mı iyi olur? Bir tık daha iyi. Ikea'dan aldığımızı gösteririm dedim. Sonradan işte Kaan uyudu vesaire kaldı. Şöyle bir Ikea'nın hurçunu aldık. Aslında böyle naylonumsu bir yapısına sahip. Biz bir tık e, videoda da söylemiştim. Aradığımızı bulduk ama aradığımız değilmiş gibisinden. Kenarları sert olan sandık ama değilmiş. Şu şekilde önden fermuarı var. Aslında niyetim ben hurcu yorganlar için almaktı. Yün yorganım var bir tane, hiçbir yere girmiyor ve sevmiyorum <laughs> yün yorganı ya. Benim gibi misiniz yoksa yün yorgancı mı? Hangisiniz? Ay bu nereden açılıyor? Oldu. Yani hiç olmadı bu Kaan'ın kıyafetlerini vesaire yazlık işte kıyafetlerini koyar. E, bez hurcu var Kaan'ın bir tane. O yırtıldı. Bu en azından bir tık daha iyi olur beze göre diye düşündük. Şu şekilde bir hurç bu dolabın içine diye tasarladık. Dediğim gibi denedikten sonra eğer hoşuma giderse birkaç tane daha alacağım. Evet, bu videoyu burada bitireyim. E, günlük bir video oldu. Sıradan bir günümü çekmiş oldum. Biraz sıkıcı gelebilir size. Kusuruma bakmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.